İslam ve Toplum.
Merhaba sevgili dinleyiciler. Bir programla daha yeniden birlikteyiz. Bugün ana kumanda masasında arkadaşımız İsmail Sert görev yapıyor. Ben Mustafa Toköz programı sunuyorum. Programımıza şiirlerle menkıbeleri yayınlayarak başlayacağız. Daha sonra ilahi dinleyeceğiz. İlahinin ardından günlük sohbetimiz gelecek. Sonra Hayatım romanı dinleyeceksiniz ve son olarak da Sorun Söyleyelim de Osman Ünlü hocamızla birlikte olacağız.
Şiirlerle menkıbeler.
Ömer bin Abdülaziz rahmetullahi aleyh. Son Cuma hutbesi. Son Cuma hutbesinde bu mübarek veli zat şöyle buyurmuştu ki: Ey muhterem cemaat! Yarın mahşer gününde korkusuzluk, emniyet içinde bulunmayı istiyorsanız şayet ve yine cehennemden kurtulabilmek için bugünden çaresine bakın elbet bu işin. Burada çok korkun ki Allahü Teala'dan kurtuluş mümkün olsun ahirette azaptan. Bu geçici dünyayı sonsuzluk alemine tercih edip kanmayın nefsin hilelerine. Bu ömür sermayesi günahla geçerse hep, kul yarın sahibine ne cevap verir acep? Her gün birer ikişer ölenler görüyoruz. Onları elimizle götürüp gömüyoruz. Kara toprak altında tek ve tenha olarak yatıyorlar kefenle, ne yastık var ne yatak. Ölümün acısını duyan o fanilerin halleri ne acı bir ibrettir bizler için. Zira sevdiklerinden birden ayrılmışlardır. Hiç tanımadıkları bir yere varmışlardır. Uyanmışlar ise de orada bu gafletten yok artık bir faydası, iş işten geçmiş hepten. Telafi imkânı da yoktur artık o yerde. Acı azab olunur onlara kabirlerde.
Bu dünya hayatında uyansalardı şayet, olmazdı onlar için bu pişmanlık, nedamet. Naz ve niyaz içinde yaşarken bu dünyada, şimdi acı azaplar görüyorlar orada. Bırakıp gittikleri paranın, mal ve mülkün hiçbir faidesini görmezler onlar o gün. Zerre kadar da olsa bir iyilik, bir taat yaptılarsa onlardan beklerler bir menfaat. Bu düşünmeye değer hal var iken her zaman, yine ibret almaz mı bunlardan gafil insan? Sanmayın nasihate yok benim ihtiyacım. Nasihate ben sizden daha fazla muhtacım. Allahü Teala'nın yüce kitabı olan bu Kur'an-ı Kerim'i kendine rehber yapan ve Resul-i Zişan'ı örnek alan kendine kavuşur ahirette cennet nimetlerine. Ey muhterem cemaat! İşlenen her günahın her biri cehennemde bir ateş olur yarın. Yapılan her iyilik, hayır ve ibadet de her biri birer nimet olacaktır cennette. Ömer bin Abdülaziz söyledi bu sözleri. Daha sonra ağlayıp yaşla doldu gözleri. Bu son hutbesiydi. Hem de en son nasihat. Fazla zaman geçmeden eyledi Hakk'a vuslat.
Değerli dinleyenler, sırada bugünkü sohbetimiz var. Sohbetimizin başlığı edep ve haya nedir? Edep, güzel terbiye, iyi davranış, güzel ahlak, haya, nezaket, zarafet gibi manalara gelir. Mesela terbiyeli çocuk için edepli çocuk denmektedir. Hadis-i şerifte evladınıza ikram edin, edepli terbiyeli yetiştirin buyuruldu. Dinimiz İslamiyet baştan başa edeptir. Edep, kulun kendini Cenab-ı Hakk'ın iradesine tabi etmesi, güzel ahlaklı olmasıdır. Hadis-i şerifte sizin en iyiniz ahlakı en güzel olanınızdır buyuruldu.
Hazreti Ömer, edep ilimden önce gelir buyurdu. Çok heybetli olmasına rağmen edebinden, hayasından Resulullah Efendimizin huzurunda çok yavaş konuşurdu. Peygamber Efendimiz de bir kimsenin yanında iki diz üzerine oturur, ona saygılı olmak için mübarek bacağını dikip oturmazdı. Hadis-i şerifte Resulullah'ın hayası, bakire İslam kızlarının hayasından çoktu buyuruldu. İbn Mübarek Hazretleri, bütün ilimleri bilenin eğer edebinde noksanlık varsa, onunla görüşmediğime üzülmem. Fakat edepliyle görüşemesem üzülürüm buyurdu. Her zaman her yerde edepli, hayalı olmaya çalışmalıdır. Hadis-i şerifte hayanın azlığı insanı küfre düşürür buyuruldu. Haya bir binayı tutan direk gibidir. Direksiz binanın durması kolay olmadığı gibi hayasız kimsenin de imanını muhafaza etmesi zordur. Hadis-i şeriflerde buyuruldu ki, Allah'tan haya edin. Allah'tan haya eden, kötü düşünceden uzak durur, midesine girenleri kontrol eder, ölümü hatırlar. Haya imanın nizamıdır. Bir şeyin nizamı bozulunca parçaları da bozulur. Haya baştan başa hayırdır. Her dinin bir ahlakı vardır, İslamiyet'in ahlakı da hayadır. Haya imandandır. Hayasızın imanı yok demektir. Hayasız hep kötülük eder. İnsan salih iki komşusundan utandığı gibi gece gündüz kendisiyle beraber olan yanındaki iki melekten de utanmalıdır. Haya ile melek, iman ikiz kardeştir. Biri giderse diğeri de gider. Dinimizde hayanın yeri çok mühimdir. Allahü Teala'dan utanmak, imanın kuvvetli olduğuna, hayasızlık da imanın zayıf olduğuna alamettir. Hadis-i şerifte hayanın azlığı küfürdendir buyuruldu. Hayasız kimse zamanla küfre kadar gidebilir. Haya imanın esasındandır. Hayası olan Allah'tan utandığı gibi günahtan çekinir. İnsanlardan utanmayan Allah'tan da utanmaz. İnsanlardan utanarak günahı gizlemek de hayadandır. İnsanlardan utananın Allahü Teala'dan da utandığı anlaşılır. Çünkü hadis-i şerifte Allah'tan sakınan insanlardan da sakınır buyruluyor. Hayasız olan mürüvvetsiz olur. Hazreti Ebubekir, hayasız insan halk içinde çıplak oturan gibidir buyurdu. Hadika'da buyuruluyor ki, kadın erkek münasebetlerinde ve abdest bozmakta kullanılan kelimeleri aynen söylemek, mürüvvete, insanlığa uygun değildir, hayayı yok eder. Böyle kelimeleri anlatmak lazım olunca açık olarak söylenmez, kinaye olarak söylenir. Kinaye, bir şeyi açık manası başka olan kelimeyle anlatmak demektir. Hadis-i şeriflerde buyuruldu ki, haya bir insan olsaydı salih bir kimse olurdu.
Mümin ayıplamaz, lanet etmez, çirkin söz söylemez ve hayasız değildir. Kur'an-ı Kerim'de de şöyle buyurulmaktadır. İman edenler arasında kötülüğün, hayasızlığın yayılmasını isteyenler ve sevenler için dünyada da ahirette de elim bir azap vardır. Değerli dinleyenler, yayınımıza devam ediyoruz. Sırada sorun söyleyelim var. Osman Ünlü hocamızla birlikteyiz. Hoş geldiniz hocam.
Efendim hoş bulduk.
Hocam, dinleyicilerimizden gelen sorular var. Bir dinleyicimiz e, diyor ki e, Allahu Teala Adem Aleyhisselam gibi neden insanları e, çok yaratmadı? E, kardeşler evlendi, öyle çoğaldı. Yani birden böyle ne bileyim bir milyon kişiyi yaratamaz mıydı gibi bir sorusu var. Muhatabı siz değilsiniz belki sorunun ama. <laughs>
İnsanların hatırına gelebiliyor demek ki, öyle sualler de gelebiliyor. Sadece bir milyon değil. Ah, kıyamete kadar gelecek olanların hepsini bir çırpıda yaratırdı. Ruhlarını yarattı nitekim bir çırpıda yarattı. Yani kün deyince hepsi olur. Ama Allah-u Teala'nın adeti ilahiyesi öyle değil. Bu şekilde üremelerini ve Allah-u Teala'nın dilediği, tayin ettiği bir zaman dilimi, her insanın belli bir zaman diliminde dünyaya gelmesi, dünyada kendisi için takdir, takdir edilenleri yaşaması, tercihlerini yapması, ezelde böyle takdir etmiştir. Dolayısıyla mülk onun. Yaratamaz mı? Yaratırdı. Hatta kitaplarda bile yazıyor. Allah-u Teala dileseydi dünyayı hiç yaratmazdı. Dünyaya hiç göndermezdi. Toptan yaratırdı. Siz cennette, toptan yaratır, sizi cehennemde. Buradakiler azap görecek, buradakiler nimet içinde olacak. Ama Allah-u Teala'nın adaleti, Allah-u Teala'nın affı, merhameti, gadabı, elim azap sahibi olduğu. Cenab-ı Hak bu sıfatların açığa çıkmasını murad etmiş. Nasıl açığa çıkacak? Şimdi toptan cennete gönderdikleri orada düşünecek cennetteki. Ya ben ne yaptım da niye geldim buraya? Ne yaptım da geldim? E, öbürsü diyecek ki ben ne yaptım? Kusurum neydi cehennemde oldum? Diye hatıra gelebilir. Evet, mülk Cenab-ı Hakk'ın. Biz de elimizdeki kağıtları, kalemleri ve hatta bahçemizdeki aynı şekilde kurumuş olan ağaçlar, hatta kurumadıkları falan istediklerimizi, meyveleri keseriz, ederiz, bazılarını yakarız, bazılarını aynı şekilde ne bileyim masa, sandalye benzeri şeyler yapar, süs yapar, asarız. Hiç kimse bize diyemez ki, o meyve ağaçları da bize diyemez ki beni niye yaktın, öbürüsü niye beni aynı şekilde tablo yapıp da aynı duvara astın. Ben ne yaptım? <laughs> Öyle bir şey yok. Mülk benim. Dilediğim gibi bahçemde tasarruf sahibiyim. Evimde tasarruf sahibiyim. Kağıtlardan bazılarını çöpe atarım, bazılarını da aynı şekilde çerçeveleyip duvara asarım. Hiçbir kağıt da diyemez ki beni niye çöpe attın, öbürüsü de niye beni aynı şekilde buraya koydun demez.
Bizi bu surette yaratmayabilirdi.
Tabii sürüngen yaratırdı.
Başka bir surette yapıp. Sürüngen yaratabilirdi. Akıllı bir sürüngen düşünün.
<laughs> Değil mi?
Veya hani bu uzay filmlerinde falan oluyor böyle kulakları uzun, dik dik falan. Öyle bir şey olurdu.
Acayip bir şey.
Yani bu bizim bunu sorma hakkımız o zaman da olmazdı, şimdi de yok yani.
Şimdi yok. Dolayısıyla mülk Cenab-ı Hakk'ın. Yani böyle de yapsaydı adaletine ters olmazdı buyuruyor. Yarattı, cennete koydu, yarattı bir kısmını cehenneme koydu. Gene şey olmazdı ama açığa çıkmasını murad etti. Bunları dünyaya gönderdi. Belli bir zaman diliminde bunlar taksit taksit aynı şekilde gelecekler. Kendileri için takdir edilen ömrü yaşayacaklar. Takdir edilen rızkı yiyecekler. Ha, tercihleri haramdan olacak, helalden olacak, inanacak, inkar edecek ve ahirette hesaba çekilecek bunlar. Ha, cehenneme gidenler itiraz edemeyecek. Ha, biz dünyada tercihimizi inkar tarafına, isyan tarafına kullanmıştık. Netice itibariyle cehennem yolunu tuttuk. Öbürleri de iman yolunu tuttu. Allah-u Teala'nın emirlerini yerine getirmeye gayret etti. Haramlardan sakındı, günahlardan sakındı. Allah-u Teala da onlara ihsanda bulundu, cennetine koydu. Yani e, Allah-u Teala'nın ezeldeki takdir ettiği açığa çıkacak. Yoksa Allah-u Teala'nın gücü, takati sonsuzdur ki dilediği gibi yaratabilir.
Şu insanların kafasına takılıyor. Yani şu andaki tabii bilgilerimizle e, işi değerlendirmeye alıyoruz da ondan belki de yanlış sonuca varıyoruz. Kardeşler evlenerek çoğaldı. Yani kardeşler, aa kardeşler evlenir miymiş falan diye yaklaşıyoruz olaya.
Ha, oraya da takılıyorlar.
Evet.
Halbuki e, evlenmenin e, meşru olması, gayrimeşru olması Allah-u Teala'nın bildirmesiyledir. E, o zaman aynı şekilde aynı babada, aynı ana ve babadan dünyaya gelen çocukların bir önceki e, dünyaya gelen erkek çocuk da bir sonraki dünyaya gelen kız çocuk evlenebiliyordu. Allah-u Teala yasak etmedi, meşruydu, helaldi. E şimdiki hükümle kıyas ediyor. Efendim kardeşler niye evlendi? E sonra da yasakladı. Şit Aleyhisselam'dan itibaren de yasakladı. Yani Allah-u Teala yasak ettiği için haram oldu. Domuz eti yasak. E niye? Ya o yasak etti, mülk onun. Bunu yemeyin dedi. Koyun serbest.
Yani ona bakarsanız geriye doğru gidince şimdi bütün insanlar birbiriyle kardeş.
O serbest bıraktı.
<laughs> O zaman hiç evlilik olmaması lazım.
E tabi. Hiç evli aynı, aynı Adem Aleyhisselam soyundan evet. geldiği için e, netice itibariyle hepsi e, birbirleriyle akraba. Hatta kitaplarda tam ilmihal seadeti ebediyye de var. Nuh Aleyhisselam'a ikinci Adem ifadesi kullanılmış kitaplarda. Niye?
İnsanlığın ikinci babası.
Ha, insanlığın ikinci babası diye e, o isimle anılmış. E, çünkü bütün insanlar e, Nuh Aleyhisselam'ın üç oğlu Sam, Ham, Yafes. Bu üçünden üremişlerdir. Mesela Asya ırkının hemen hemen hepsi, Moğol'u, Türk'ü, Kürt'ü, Ermenisi, Çinlisi, e, Rus'u neyse bunların hepsi Hazreti Yafes'in çocukları. Onların çocukları. E, birbirlerine aynı şekilde benzerlik gösteriyorlardı zaten. E, Çinlisi de Moğol'u da bilmem nesi de falan feşmekan. Ondan sonra işte Ham'dan dünyaya gelenler, Sam'dan dünyaya gelenler, Yafes'ten dünyaya gelenler belli yerlerde aynı şekilde bildirilmiş ve yayılmış. Yani bu e, hepsinin atası Nuh Aleyhisselam'dan itibaren şu andaki yeryüzündeki yaşayanların atası o Nuh Aleyhisselam üç erkek evladı.
Sam, Ham, Yafes. Onlardan üremiştir buyuruluyor. Tabi asırlar boyu devam ettiği için çoğalmış. Adem Aleyhisselam kendi evladından kırk bin kişiyi de görmüştür buyuruyor. Ve bugünkü konuşulan dillerin hepsini de Allah-u Teala onlara bildirmiş. Evlatları da bu dilleri konuşmuş buyuruyor. Yani sonunda uydurmamış. Hani bize tarih kitaplarında e, taş devri, yontma taş devri, cilalı taş devri falan diye uydurdukları bir şey var ya. Uyduruk bir şey.
Onların hepsi uyduruk devirler yani.
Ha, uyduruk devirler. Uydurmuşlar, uydurmuşlar. Sonra oturmuş bir tanesi kendi kafasına göre e, materyalist bir düşünceyle işte insanlar konuşmayı bilmezmiş de kalk kuk derken İngilizce çıkmış, halk huk derken Türkçe çıkmış. Olur böyle şey ya. Allah Teala kitap indirdi buyuruyor, tamam mı? <laughs> Dili de biliyordu, yazıyı da biliyordu, okumayı da biliyorlardı.
Peki siz ilk zenci kimdir biliyor musunuz?
Ha, onu bilmiyorum.
Dinleyicimiz <laughs> onu da merak etmiş de ilk zenci kimdir diye.
Ha, merak etmiş.
Hocam bir başka dinleyicimiz, yurt dışından yazan bir dinleyicimiz diyor ki lütfen diyor hani siz de söyler misiniz diyor bu konuda diyor bir farkındalık oluşturalım diyor. Çünkü Müslümanlar özellikle yurt dışında adam çocuğuna Muhammed ismini koyuyor diyor. Adamın diyor bakıyorsun diyor o ismi Muhammed olan kişinin dinle hiçbir alakası yok. Sadece adı Muhammed. Sorunca da Müslümanım diyor. Ama diyor bir Hristiyan gibi yaşıyor. Yani bu diyor o isme diyor aynı zamanda diyor hakaret olmaz mı diyor. Bir de diyor böyle Muhammed ismini diyor aşağılamak için diyor yurt dışında özellikle ben diyor çok rahatsız oluyorum bu konuda demiş dinleyicimiz.
O konuda haklı. Zaten e, Anadolu insanı Peygamber Efendimizin ismi şerifini koyarken Mehmet diye koymuş. Hafifleterek koymuş. Bu bir. İkincisi İslam alimleri de Muhammed ismini koymuşlar ama yanına başka bir isim de koymuşlar. Mesela İmam Rabbani Hazretleri'nin çocuklarının hepsinin isminin başında Muhammed var. Muhammed Masum Hazretleri de kendi evladı. Ama ikinci bir isim koymuş.
Evet.
Masum olarak. E, dolayısıyla bu ismi bereketlenmek için koymuşlar. Ama kullanım itibariyle ikinci bir isim daha koymuşlar. Böyle mübarek isimler koyarken, hatta Saadet-i Ebediyye de alınmış. E, mesela Nurullah. Türkiye'de vardı öyle bir Nurullah diye. Ateistin tekiydi yani. Adamın ismi Allah'ın nuru ama <clears throat> Allah-u Teala küfür ediyordu adam.
Ya yani.
Hani anne baba hani doğarken işte dedesinin adıydı falan filan, belki hüsnü zannetti falan ama yetiştirmemiş. O bilgi yok. Öyleyse e, böyle cafcaflı ismi e, veyahut da güzel isimleri koyarken, koyarken de yanına mutlaka ikinci bir isim koymalı. Dinleyicimiz orada haklı. E çünkü adam e, o yaptığı yanlış işler sebebiyle aa işte bak adına Muhammed diyor. Muhammediler böyle diyecek, aynı şekilde küfür edecek. Peygamber Efendimiz'i de hakaret ettiriyor, İslamiyet'i de hakaret ettiriyor. O yanlış olur.
Bir başka dinleyicimiz, bir hanım dinleyicimiz, sosyalist bir aile ve ortamda büyüdüm. Eşim sebep oldu, büyüklerle tanıştım. Tesettüre girdim, üniversite mezunuyum ama çalışmıyorum. Geçmişimdeki tüm çevrem ve ehli sünnet olmadıkları için irtibatı kestim. Bütün çevremle. Ailemle bile az görüşüyorum. Evimde ibadet ve ilim öğrenmekle meşgul olmaya çalışıyorum. Eşimin ailesi muhafazakar bir aile ancak İslamiyet'e göre değil, İç Anadolu'nun adetlerine göre yaşıyorlar. Benden de o şekilde gelinlik yapmamı istiyorlar. Kadın erkek karışık herkese hizmet etmemi, onların istediği her ortama gitmemi, girmemi istiyorlar. Ben de farklı bir şehre taşınalım, uzak olalım, daha tatlı olalım diyorum. Eşimin içi rahat yani buna rağmen. Ama diyor ben bir türlü rahat edemiyorum. Israr edeyim mi bu konuda?
Efendim, ee, saldım çayıra Mevlam kayıra şekliyle biz başkasına tesir edemiyorsak, onlar bize tesir edip de elimizdeki avucumuzdaki Allah-u Teala'nın emirlerini yok edecekse oradan uzaklaşmalı. Hatta e, tam İlmihal Seadeti Ebedi, Ebediye'de de var. E, cehalet veyahut da İslamiyet'ten uzaklaşma bir yerde mevcutsa o mahalleden, o köyden, o şehirden hicret etmeli buyuruluyor. Hicret etmeli. Dinini koruyacağı, muhafaza edeceği yere aynı şekilde hicret etmeli. Yani hicret sadece Peygamber Efendimiz zamanında değil, şimdi aynı şekilde. Ya İstanbul'da da var öyle. Mesela öyle siteler var ki, öyle siteler var ki, yani gidip de sitenin aynı şekilde kapısından içeri girince bir bakıyorsun ki aha burada din yok. Otomatik olarak hissediyorsun. Çünkü dizayn ediliş şekli, yapılış şekli falan filan abi bakıyorsun din, İslamiyet namına bir şeycik yok. Zaten kocaman site bir kazanın oturduğu aynı şekilde nüfus içeride barınıyor, bir tane mescidi yok. Yok. E demek ki dinsiz imansız insanlar oraya toplanıyor. Onların tercihleri. E sen gidip de efendim o siteden aynı şekilde ev alacak olursan senin çoluğun çocuğun ne olacak? Nitekim öyle aileler de tanıyoruz biz. İşte böyle bir modernist siteydi falan filan diye gittiler. Birazcık böyle hani İslamiyet'e bağlılıkları veyahut da muhabbetleri var, araştırmaya başlamıştı. E sonra apar topar oradan uzaklaştılar. Sebebi sorulmuş demişti, niçin şey yapıyorsunuz? Ya demiş alttaki aynı şekilde e, berbat, üstteki berbat, ahlaksız.
Ahlaksız.
Yani şey e, apartman mı ahlaksız? E, çocukları kaybedeceğiz diye korktuk. Tabii kaybedersin. Tabii kaybedersin. Öyle ahlaksız bir yerde. E, dolayısıyla böyle bir yerdeysen ama efendim para verdim de çok kaliteli de falan. Ya kalitesi kalitesi boş ver. İmanın gidiyor. Sonsuz hayatın gidiyor. Sen hangi kaliteden bahsediyorsun? Oradaki insanların kalitesi sıfır. Bina aynı şekilde ala ile ve vela ile neyse işte e, süslenmiş olsa, yıldızlarla, altınlarla kaplamış, kaplanmış olsa bile dışarıdan baksan da içine girsen de aynı şekilde çirkef dolu, zulmet dolu. Onun için hicret etmeli. Yani dinleyicimiz orada haklı. Eğer böyle efendim nasıl hocam herkes böyle işte ya bunu kabul ediverin siz de falan. E, kabul edecektim de niye Müslüman oldum ben? Mesela dinleyicimiz diyor ki ben sosyalist bir aileden geliyorum. Yani din, dini inkar eden bir aileden geliyorum. Hani şeyde hatırlar mısınız? Ee, e, İhlas Filmcilik o zaman çektiydi Danimarkalı Gelin.
Hmm.
Orada çok güzel işlenmiş bu konu.
Evet.
Hakikaten Danimarkalı birisiyle evleniyor falan. Sonra İslamiyet'i araştırıyor. Oo çok iyi çok iyi falan filan. Ondan sonra bu başlıyor aynı şekilde namaza başlıyor falan. Erkek bakıyor ya diyor bu ne yapıyorsun sen falan. Sonra bu tesettüre girince bu sefer erkek ya diyor Müslüman ol dediysek bu kadar da değil. Görümcesi var falan. Aa seninki de falan çok ileri gidiyorsun falan. Şimdi bu dinleyicimizin dediği gibi oldu. Dediği gibi olmuş. Müslüman el dedik, Müslüman ol dedik ama bu kadar da ileri, bu kadar ileri demedik ya.
Bu kadar da
Müslümanlık o işte. Ya kadıncağız diyor ki İslamiyet bu. İslamiyet bu. E, ya bunu yaşayacağım. Ya o zaman ben niye Hristiyanken Müslüman oldum ki? E, ne değiştireceksin? Allah rahmet eylesin bizim e, şeyde bizim sayfada beraber çalışırdık. Türkiye Gazetesi'nde yazardı Mehmet Oruç Bey. O bir gün e, işte bir e, nereye gitmiş? Adalara mı gitmiş? Oradan gemiyle geliyormuş falan. Baktım dedi bir şey e, kadın iki tane de çocuğu var falan. Fakat Türkçe şivesi itibariyle dedi yani belli dedi. Yabancı kökenli oldu. E, kadın Fransız mıymış değilmiş. Bir Türk'le evlenmiş falan. Böyle konuşurken falan ona kadına demiş hani İslamiyet'i şey yapmayacak mısın hani araştırmayacak mısın falan. Kadın şöyle dönmüş. Demiş benim kocam içki içiyor. Her türlü kötülüğü yapıyor. Her türlü ahlaksızlık var demiş ve Müslümanım diyor. Bir onun hayatına bakıyorum, bir de kendi <laughs> şeyime bakıyorum. E demiş yani neresine ben Müslüman olacağım ki demiş yani onun hayatıyla. Doğru ya. E neresine aynı şekilde. Ha götürüyorlar müftiye falan bir o anda başörtü takıyor. Müslüman, Müslüman oldu. E yaşayış yaşayışta hiçbir değişiklik yok. E şey de öyle. Anadolu'da da bu yaygın. Canım Müslümanız ya işte namazda kılıyoruz ya canım. Ne varmıştı canım? Bizim kız bizim oğlan işte otur kalk falan filan. Yok öyle bir şey. Hatta ee, şeyde bir arkadaşın e, işte hanımı anlatmış da e, bir yabancı birisi işte Türkiye Gazetesi'nin sonra hakikat kitaplarını falan görmüş bir hanım. İşte sonra meseleleri kavramış, öğrenmiş falan. Demiş ki ben demiş e, kocamla beraber size bir geldiydim. Ama demiş siz demiş yani erkekleri ayrı bir yere aldınız demiş, kadınları ayrı bir yere. Tuhafıma gidiyordu o benim demiş. Tuhafıma gidiyordu. Fakat demiş sonra demiş o Saadet-i Ebediye kitabını, o kitabı oku, okurken okurken falan sizin tatbikatınıza baktım. Saadet-i Ebediye'de okuna baktım. Sonra ee, ha, sonrası berbat bir durumla karşılaşıyor. Teyzesinin kızıyla babasının arasında ahlaksızca bir ilişki çıkıyor meydana. Kadın diyor ki hakikaten diyor bu kitapta aynı şekilde yazılanlara uyulsaydı bu meydana gelmezdi. Tespiti çok doğru kadıncağızın. Tabii. Efendim ne yapacak? Yiyecek miyiz falan. Ya al.
Ben onun eniştesiyim, elimde büyüdü falan.
Ha, yiyecek miyiz falan. Aha işte. Aha işte. Çünkü hadis-i şerifte açıkça buyuruyor ki bu işin yaşı, başı falan kaşı gözü olmaz. Üçüncüsü şeytandır.
Bir kadınla bir erkek aynı odada olduğu zaman üçüncüsü şeytandır. Üçüncüsü şeytandır. O yaşlıydı, başlıydı falan hiç yok o. Hepsini aynı şekilde siler atar. Siler atar. E sonra da ah vah vah tüh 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 vah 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 falan. E, Kur'an-ı Kerim'de zina etmeyin emrinden daha çok Ehl-i Sünnet alimleri öyle buyuruyor. Zinaya yaklaşmayın. Onu da Ehl-i Sünnet alimleri açıklamışlar. Öyle menemen bir şey ki o kulvara girdiğin zaman kendini kontrol edemezsin. Kaygan bir zemin yani. Kaygan bir zemin, paldır küldür gidersin. Onun için oraya yaklaşma buyuruluyor.
Peki efendim, çok teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı.
Biz teşekkür ederiz efendim.
Sevgili dinleyicilerimiz, bugün de programımızın sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte buluşmak ümidiyle hoşçakalınız.
İslam ve Toplum.